Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugünkü videomuzda ilk kampanyamızı oluşturuyoruz. Hadi gelin beraber bir kampanya oluşturalım. Öncelikle hedef kitlemizi belirledikten sonra kampanya bölümüne geri geliyoruz. Şimdi burada oluştur diye bir yer var. Burada bir ödeme yöntemi ekle diyor. Onu ekleyeceğiz. Ben size nereden yapılacağını göstereceğim. Şimdi burada biz hangi tip reklam çıkmak istiyoruz ona karar vermemiz lazım. Bu noktada bilinirlik reklamı mı, trafik mi, etkileşim mi, potansiyel müşteriler mi, uygulama tanıtımı mı yoksa satışlar mı? Ben yeni bir hesapsam ve yeni bir kitleye hitap edeceksem önce benim Instagram'ımı tanıtmam gerekiyor. O yüzden önce ben trafik reklamı çıkmasını öneriyorum. Burada tavsiye edilen dediğimiz Facebook'un yapay zekasıyla uyguladığı bir hedef kitle hazırladığı Advantage Plus dediğimiz bir reklam var. Bir de manuel trafik kampanyası var. Burada tabii ki etkileşim oranları tamamen yapay zekaya bağlı hareket ediyor ama başlangıçta tamamen manuel olarak ilerlemenizi öneririm. Burada başlığa deminki örnekten devam ediyorum. Kırmızı kazak yazıyorum ve tarihi yazıyorum. 1 Şubat 2024 diye. Daha sonra aşağıya iniyorum. Burada AB testleri var. AB testleri hazırladığınız hedef kitlelerin ve metinlerin, farklı hedef kitlelerin ve metinlerin hangisinin daha iyi çalıştığını gösteren bir test tipi. Biz bunu genelde farklı reklam setleri oluşturarak da çözebiliyoruz. O yüzden Advantage kampanya bütçesi belirliyoruz. Bu noktada trafik reklamlarında hedef kitleyi ben genelde 80 liradan aşağıya tutmuyorum. Şimdi buraya geliyorum. Burada internet sitesi, uygulama, mesaj uygulamaları, Instagram profili ve aramalar var. Ben Instagram profilime gelinmesini istiyorum bu noktada. Daha sonra burada bitiş tarihi belirleyin diyor. Trafik reklamlarında hiçbir şekilde bitiş tarihi eklemenizi önermem. Daha sonra burada lokasyona geliyoruz. Eğer biz bir ürün satıyorsak kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'yi seçelim. Bölgesel reklamlar genelde bölgesel hizmet veren insanlar için geçerli. Advantage hedef kitlesi var. Bir de orijinal hedef kitle var. Burada orijinal hedef kitleye geçersem benim kaydettiğim hedef kitleleri burada görebiliyorum. Ben Advantage bir hedef kitle hazırlayacaksam bu hedef kitleyi burada hedef kitle önerisine bağlı olarak tekrardan hazırlayabiliyorum. Detaylı hedeflemeyle buraya basarak. Yani tekrardan ben buraya kadın giyim Kazak, marka, aklıma ne geliyorsa yazabilirim. Ama buradaki Advantage Plus hedef kitlesini hiçbir şekilde kaydedemiyorum. Ben o yüzden tabii ki burada bize daha düşük ücret verir diyor. Bu noktada ben birçok hesapta, çalıştığımız birçok hesapta bunu denedim, analiz ettim. %33'e kadar sonuç başına daha düşük ücret diyor ama %33'ü yakalamıyor. Yani ben kendi hedef kitlemi hazırlayarak çok daha iyi sonuçlar elde edebiliyorum. Yazdığım hedef kitle geldi, kaydedilen hedef kitleden. Reklam alanları, Advantage Plus reklam alanları tavsiye ediliyor. Burada reklamlar Facebook'ta, Facebook'un yan alanlarında, Instagram'da ve Instagram'ın yan alanlarında her yerde gösteriliyor. Ama biz Instagram'a, özellikle Instagram'ı hedef kitleyi oraya çekmek istiyorsak manuel reklam alanlarından zaten seçtiğimde bana burada direkt Instagram'ı gösteriyor. Instagram'da nerede reklamların çıkacağını gösteriyor. Daha sonra bir sonraki aşamaya geçiyorum. Burada tabii ki ben şu an deneme bir hesap olduğu için işte profil resmi yok, farklı bir hesap seçiliyor ama sizde böyle bir uyarı vermeyecek. Burada istersem mevcut bir gönderiyi kullanabilirim. Paylaştığım bir gönderiyi reklam çıkabilirim. Ya da buradan tasarladığım bir ürünü, videoyu ya da görseli ekle diyerek buraya yükleyebilirim. Daha sonra bir metin hazırlayarak, burada da genelde ChatGPT kullanıyoruz. ChatGPT üzerinden hazırlanan metinleri farklı metin seçenekleriyle birlikte hazırladıktan sonra yayınlaya gönderdiğimizde ilk trafik kampanyamız değerlendirmeye gönderilmiş oluyor. Şimdi ilk kampanyamızı taslağı oluşturduk. Şimdi ödeme yöntemi eklememiz gerekiyor. Bu yan tarafa geldik. Faturalar ve ödemeler var. Buraya basıyoruz. Şimdi burada ödeme yöntemlerine geldiğimizde ödeme yöntemi ekle diyor. Burada muhakkak ve muhakkak, kesinlikle ve kesinlikle TL'yi seçmeyi unutmuyoruz hiçbir şekilde. Bundan sonraki aşamada kart üzerindeki isim, daha sonra kart numarası, daha sonra kartın son kullanma tarihi ve güvenlik kodunu girmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra kaydede bastığınızda artık ödeme yönteminiz tanımlanmış oluyor. Bu aşamadan sonra taslaktaki kampanyanızı düzenleyerek Son aşamaya gelip buradan yayınlaya bastığınızda artık ödeme sistemiyle birlikte reklamınız değerlendirmeye gidiyor. Bunun dışında trafik haricinde etkileşim, bilinirlik, potansiyel müşteriler, uygulama tanıtımı, satışlar reklamı, tüm bunlarda da aynı yöntemi izliyoruz. Yani kampanyayı oluşturuyoruz. Daha sonra bir başlık hazırlıyoruz. Bütçemizi seçiyoruz. Hedef kitlemizi belirliyoruz. Gönderimizi seçiyoruz ve yayınla diyoruz. Burada daha detaylı vermem gereken bir reklam tipi size önerirsem bilinirlik reklamları içerisinde, özellikle bilinirlik reklamları içerisinde ThruPlay görüntülemelerini en üst düzeye çıkarma. Bu sizin Reels videolarınızın çok yüksek izlenmesine sebebiyet verecek bir reklam tipi. Buna özellikle değinmek istiyorum. Çünkü Instagram algoritması günümüzde Reels videolarıyla birlikte çok iyi etkileşim veriyor. Tabii ki burada bütçeyi de ortalama 80 liranın altında çok tutmayın. Çok düşük maliyetlerle çok fazla hedef kitleye ulaşabileceğiniz ThruPlay görüntülemeleriyle gönderinizi, Reels'ınızı çok daha fazla hedef kitleye ulaştırabilirsiniz. Gene burada Advantage Plus hedef kitlesini seçip burada cinsiyeti kadın, erkek ya da tümü seçip yaş sınırlamasını belirleyip detaylı hedeflemeden de yazacağınız hedef kitlelerle birlikte istediğiniz alanlarda bu reklamları verebilirsiniz. Evet, ilk kampanyamızı oluşturduk. Nasıl oluşturulacağını gösterdik. Bundan sonraki süreçte retargeting ile ilgili kampanyalar nasıl oluşturulur, dönüşüm reklamları nasıl açılır ve ondan önemlisi Meta Pixel nasıl kurulur, onlardan bahsedeceğim. Bu videoları görmek, hızlı bir şekilde ulaşmak için kanalımdaki bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.